Günaydın arkadaşlar. Haftanın ilk günü. Göğüs, ön, arka kol çalışacağız. Bir aralarda da karın. Ee, şimdi çok sorulan sorulardan birazcık yanıtlamak istedik. Ee, bazen antrenman öncesinde, bazen sonrasında, bazen hem öncesinde sonrasında yulaf tüketiyorum. Ee, arkadaşlar soruyor yani bu normal mi? Ee, yulaf yemek doğru mu gibisinden. Şöyle düşünün. Ee, yulaf yani temiz karbonhidrat arkadaşlar. Ee, büyümek için iyidir. Ee, antrenman sonrasında da özellikle pilav, tavuk önerirler. Proteinle birlikte e, karbonhidrat. Biliyorsunuz haşlanmış pilav e, temiz karbonhidrat olarak gözüküyor. E, şu yanlış var. Aç karnına e, kafein alıyor birçok insan, görüyorum birçok arkadaşımız. E, o enerjiyi kullanabilecek bir besine ihtiyacı vardır vücudun. E sen e, sadece kafeinle aç karnına geldiğin zaman kahvenin enerjisini alamazsın. Onu antrenmanda kullanamazsın. Bir de şöyle düşünün. E, antrenman öncesi ve sonrasında tüketeceğiniz yirmi otuz gram civarındaki bir e, yulaf e, büyümenize de yardımcı olacak arkadaşlar. E, şimdi biz supplementlerimizi aldık. E, yulafımızı da yedik ve otuz gram. Muzla birlikte böyle sütlü. E, şimdi pre-workout'umuzu içtik. Kahvemizi içeceğiz birazdan ve yavaş yavaş antrenmana gireceğiz. E, sıfır karbonhidrat olmuyor arkadaşlar. E, temiz de olsa almanız lazım. Yani e, özellikle akşamları e, karbonhidrattan uzak durmaya çalışın. Antrenman öncesi ve sonrasında pis olmamak şartıyla e, temiz karbonhidrat tüketebilirsiniz. E, kafeinle de daha iyi ezebilirsiniz diye. Hani kafeinin vereceği enerjiyi de daha iyi hissedersiniz antrenmanda. Hem açlık çekmeksiniz hem e, motivasyonunuz düşmez. E, denemenizi tavsiye ederim. Biz bugün öyle yaptık. Ben genelde yapıyorum zaten. E, eğer supplement olarak varsa elimde supplement olarak tüketmeye çalışıyorum proteinimi falanımı filanımı. Olmadığı zaman da besinlerden öncesinde ve sonrasında elimden geldiğince yararlanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle bir detaylı bilgi verelim dedik. Antrenman öncesi sonrasında yirmi beş otuz gram arasında yulaf veyahut da e, pirinç olarak şey tüketebilirsiniz. Antrenman sonunda e, proteini de tüketmeye çalışın karbonhidratla birlikte. Daha iyi sonuç alacağınıza inanabilirsiniz. Bu arada büyürken alacağınız enerjinin de şeyini göze alaraktan yağ yakımı da devam edecek vücudunuza. Hani yağ yakmaz, yağlanır mıyız gibisinden düşünmeyin. Herkes zaten büyüme devresinde e, yağlanıyor ama e, sizin yulafla, kafeinle birlikte e, vücudunuza alacağınız e, temiz karbonhidrat antrenman içinde daha çok enerji vereceği için o daha fazla yağ yakımına e, yardımcı olacak. Denemenizi tavsiye ederim.